Gümüş Evler beş Plus'tan herkese kucak dolusu saygı ve selamlarımızla. Evet, dünkü, dün akşam yağan yağmurdan sonra bugün beton tamamen artık kurumuş ve e, dolgu çalışmalarına arkadaşlar başladı. Blokaj taş dolguları da yapıldıktan sonra su basamağımız artık tamam. Evet, e, temel altyapımızı da şöyle bir baktığımızda bu taşlar bizim temelden çıkan e, taşlarımız. Aralarına kum dolgusuyla da iyice e, sağlamlaştırılarak çalışmaya devam ediyoruz sanırım. Didim'deki bu yaşadığım baharı özlemişsinizdir diye sizlerle de paylaşmak istedim. Gümüş Evler dört ve Gümüş Evler beş. Tatlı tatlı esen bu Meltem'de mükemmel bir manzara sizlerle de paylaşmadan geçmek istemedim. Evet, biraz da inşaatımıza şöyle bir göz atalım içeriden.
Evet, bu proje bittiğinde gerçekten Didim'de diğer yaptığımız projeler gibi emsali olmayan, bırakın Didim'i, Ege bölgesinde hem kalitesi, hem çizgisi, hem peyzaj alanı, hem o botanik park zenginliğindeki görsellikleriyle kartpostal gibi bir yerde yaşama imkanı bulacaksınız. Genelde Green Box'ta çekip e, arkasına peyzaj mı ekliyorsunuz <laughs> diye soranlar olmuş Gümüş Evler dört videolarını izleyince. Bakın, tek tek geriye dönüp baktığınızda biz inşaat firması olarak Gümüş Evler projelerinin hepsini gerek fotoğraflarla gerek videolarla tek tek sizlere en ince ayrıntısına kadar çekeriz. İlk dikeceğimiz bitkileri, mesela bakın çok basit bir örnek vereceğim size. Gümüş Evler dördün peyzajını hazırlarken buraya getirttiğimiz bitkilerden burada çınar ağacı, bir tane çınar ağacı hazır kök salmış ve e, yanında zakkum. Gümüş Evler dörtten size küçük bir hediye. Evet. Hepimiz işin başında projenin en ince ayrıntılarına kadar sizlere bu güzelliği sunmak için elimizden geleni yapıyoruz. Evet, Gümüş Evler beş Plus'tan bugünlük de bu kadar olsun. Bizi YouTube kanalımıza abone olup arkadaşlarınıza önerdiğinizde, bildirimleri açtığınızda günlük yaptığımız bütün paylaşımları sizlerin görebildiği gibi arkadaşlarınızın da bizi takip ederek nasıl bir ev almak istediklerini, hayallerinde canlandırdıkları her şeyi projemize de dahil edebileceğimizi sizlere aktarmak istiyorum. Bunun yanında Facebook, Instagram gibi bütün sayfalardan, sosyal medya sayfalarından da bizleri takip edebilirsiniz. Herkese sağlıkla kalmasını diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.